Evet arkadaşlar. Benim Brawl Stars'a göre en güzel animasyonu izleyeceğiz. Şimdi durdur. Ben size altyazıyı okuyacağım.
What's going on here?
Ne oluyor burada? Anlatacak zaman yok. Koş. Sen. Ben mi?
Someone normal.
Sonunda normal biri.
What is this?
Burası da neresi? Yelekli bir kaktüs. Mezar kazan bir yarasa ve katil bir karga gördüm. Ama durursan işim bitti demektir. Anlaşıldı. Bence animasyon güzeldi.